AK Parti Mersin İl Başkanı Mekin Merter Salt, 2014 yılı Mart ayında yapılacak olan yerel seçimlerin Mersin'de çok çekişmeli geçeceğini belirterek bizim rakibimiz CHP, MHP değil dedi. AK Parti Bozyazı İlçe Başkanlığı tarafından düzenlenen genişletilmiş ilçe divan toplantısında konuşan AK Parti Mersin İl Başkanı Mekin Merter Salt, partilerinin 2014 yılında yapılacak yerel seçimlerde ilçe ve Büyükşehir Belediye Başkan adaylarının anket çalışmaları sonucunda belirleneceğini belirtirken bu konuda il ve ilçe teşkilatlarının görüşlerinin de alınacağını kaydetti. AK Parti Genel Merkezi'nin yaptırdığı anketlerin devam ettiğini de ifade eden Başkan Salt, Bozyazı'da da anket yapılıyor. Aday adaylarımız saha çalışması yapmaktalar. Adaylık konusunda ilçe yönetimlerine ve il yönetimine sorulacak. Ama en önemli ve en belirleyici saha anketleri olacak. Sahada yapılacak anketlerde çıkan kişi adayımız olacak. Biz bütün aday adaylarına aynı mesafedeyiz. Benim herhangi bir adayım yok. Başbakanımızın da herhangi bir adayı yok. Bizim hedefimiz seçilebilecek, maksimum oy alabilecek arkadaşlarla yola çıkmak dedi. Yeni çıkartılan Büyükşehir Yasası'nın gayet açık ve net olduğunu, ilçe belediye başkanlığı alındığında eğer Büyükşehir Belediye Başkanlığı alınmamışsa ilçe belediye başkanının sadece temsil yetkisinin olacağını dile getiren AK Parti Mersin İl Başkanı Mekin Merter Salt, bizim bu dönem mutlaka Mersin Büyükşehir Belediyesi'ni almamız lazım. Büyükşehir'i alırsak biz şunu yapabiliriz. İktidar partisiyiz. İktidar arkamızda. İktidardan ilave kaynaklarını Mersin'e getirebiliriz. Çünkü buna ihtiyacı var Mersin'in. Bu seçim kıran kırana geçecek. Bizim rakibimiz CHP, MHP değil. MHP daha gerilerde. Son seçimlerdeki durumlarını biliyorsunuz. Son seçimde MHP ile aramızda 100 bin oy farkı var. MHP'nin 100 bin oy farkını kapatma şansı yok. Bu mümkün değil. Bu seçim kıran kırana CHP ile aramızda geçecek. Onun için çok çalışmalıyız ifadelerini kullandı.